Ne gelirse Allah'tan gelir. Kulun gücü yetmez bana.
Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım. Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım.
Çok şükür gece de sabaha karşı ikinciyi bitirdim. Bunu daha istediğimiz boyutlara yakın bir konuma getirdim. Aşağı yukarı bu ikinci yaptığımda 3.20 boyunda uzunluğu. Yüksekliği de 80 ile 90 santim arasında bir değişme yapıyor. Yani çekmenize, rahat bırakmanıza ama 80 santim civarı en kısa uzunluğu. Yani 90 santimetreye kadar suyun içerisine girdiği zaman mantar biraz daha yukarı çıkmak isteyecek haliyle aşağıdan çekeceği için ağırlık aşağı yukarı 90 santime kadar da uzayabilir. Ama şu an ölü uzunluğu 3.20'ye 80, 82, 83 civarı. O 90 santimetreye kadar da çıkar. Gördüğünüz gibi güzel bir kurulum oldu yine. Malzeme gerçekten çok güzel. Ama işlemesi ve yapması çok yorucu. İnşallah olumlu sonuçlar elde ederiz. Çok şükür bunu da bitirdik.